Esirler üç kısımdır. Başkalarının varlığı sebebiyle köleleştirilmiş, bağlanmış olanlar ki bunlar nefsin esiridir. Bu, esirlerin en hakiri, en aşağı olanıdır. Çünkü ona hükmeden nefsi zalimdir ve asla affetmez. Nefsin esiri olan kişi başına gelenlere ağlasın. Ancak kurtuluş olmadan ağlamak ne fayda verir? Kim nefsinin esiri olmuşsa, başına her türlü felaketin gelmesini beklesin. Çünkü nefsin kötülükleri son bulmaz, sahibini sonu olmayan bir felakete sürükler. Nefs öyle bir vasfa sahiptir ki, bağımsızlık ister ve ilahlığın hükmünden çıkmak ister. Bu isteğini her yoldan gerçekleştirmeye çalışır. Eğer bir yoldan ulaşamazsa, diğer yollarla da olsa bu arzudan vazgeçmez. Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Allah'ım, rahmetini umuyorum. Beni göz açıp kapayıncaya kadar bile nefsime bırakma. Bütün işimi düzene koy. Bu hadisi İmam Ahmet Müsned'inde, Ebu Davud da Sünen'inde rivayet etmiştir. Görmez misin ki, nefs, İslam'a girmeden önce ilahlığın varlığını tamamen inkar eder. Sonra ilahlığı kabul edip boyun eğse de Rabliğin hakimiyetini kabul etmesi ona zor gelir. Üzerinde Allah'ın hükmünü kabul etmeyebilir. Buna da ancak hazırlık ve terbiye ile boyun eğer. Amel etmeye meylettiğinde, sabredip kök saldığında, artık o amel karşılığında mutlaka mükafat ister. Bunu yapan benim der ve karşılık görmeyi hak ettiğini düşünür. Eğer ona, peki, ihlas nerede diye direnç gösterirsen, belki mükafattan vazgeçer ama yine de fiili yapanın kendisi olduğuna inanmayı bırakmaz. Sonra ona, tevhid nerede? Şu ayeti anlamıyor musun? Allah sizi ve yaptıklarınızı yarattı. Saffat doksan altı dersen, o zaman belki fiilde, amelde kendisini yok sayar ama varlıkta, mevcudiyette yine kendini bırakmaz. Ben varım der. Hatta geriye sadece görüntüsü, sureti kalsa bile ona tutunur, ona aşık olur ve yok olmayı istemez. Eğer Allah ona nefse yokluk ihsan ederse, ona öyle bir tecelliyle tecelli eder ki, bu, onun silinmesine, yok olmasına, varlık sahnesinden tamamen kaybolmasına sebep olur. İşte o zaman varlık iddiasından kurtulur. Çünkü artık hakikat onun yerine geçmiştir. Ama tekrar dünyaya dönünce çok geçmeden şöyle der. Şimdi Allah adına konuşuyorum, bunu söylüyorum ama övünmek için değil. Geriye sadece dili kalmıştır. Sonuç olarak nefsin kötülükleri sayılamayacak kadar çoktur. Bu konuda nice kitaplar yazılmıştır. Allah bizi onun şerrinden korusun.